Bugün Belgrad Ormanı Bentler Tabiat Parkı'ndayız. Neden Bentler Tabiat Parkı? Arkamızda kocaman bir bent görüyorsunuz. Çevremizde bolca bunlardan var. Alan gezisine çıktık. Verdiğimiz bitirme ödevini yapıyoruz. Bol bol fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Ne çalışacağız? Hız hareketimiz var konularımız arasında. Alan derinliği çalışmamız var. Altın oran çalışmalarımız var. Kompozisyon çalışmalarımız var. Bakalım arkadaşlar bütün bu çalışmaları başarılı bir şekilde yapabilecek mi? Merak içerisindeyim.
Tescilli anıt ağaç ağacı duruyor.
Duvarda evet doku fotoğrafları çekebilirsiniz. Buradaki birçok mimari yapı Osmanlı döneminden kalma. Şuradaki bent dahil. Çok güzel bir bent. Evet, alan çalışmasındayız. Aynı zamanda arkadaşlar birbirlerinin fotoğraflarını da çekiyor. Hız hareket izlenimi yakalamaya çalışan bir öğrenci daha görüyoruz burada. Ormanın derinliklerine doğru yürüyoruz.
Hocam diyaframda kamera.
Ama fotoğraf çek, tamam mı? Görüşmeni yaptıktan sonra git fotoğrafla. Evet, öyle de var. Ben sürekli geri yönlendirdim. Orman derinlikleri. Evet, burada bir bent var. Bir bentimiz daha var şurada. Burada bir takım bitkiler var. Evet, bitiş olarak şöyle gün sonu.